Kapanmıyor asansör, beni görüyor. Sabah saat 5'i hatta 4.30 falan Konyaaltı'na gün doğumunu izlemeye gidiyoruz sizle birlikte. Bir kavanozda kahvem var. Şaka gibi gün bile ağarmadı daha. Ama gidiyoruz. Çok güzel olacak, çok keyifli olacak. Size ayı göstereyim biraz, çok güzel. Arabamın içini göstereceğim. Bunu niye koyuyorum biliyor musunuz? Denizden sonra şöyle bir oturayım. Çantamı da yana alayım. Ben her gün denize gidiyorum. Denizden sonra yağ krem sürdüğüm için ayaklarımdan dolayı koltuk yağlanmasın diye bunu seriyorum. Çünkü ileride satacağım. Yıkatmayla da çıkmayan kirler oluşabiliyor çünkü. Hazır mıyız? Let's go. Gidiyoruz. Size güzel bir yer buldum. Şuranın ışığını da açayım da en azından görüneyim. Hala gece ya, görünmüyorum. Farlar. Oh yeah. Gidiyoruz. Yaptığım kahveyi arabanın üstüne koymuştum. Unuttum ve şu an yere düştü, kırıldı. Bu bir şaka olmalı ya. Kavanozları bunun içine topladım. Bu bir engel miydi acaba ya? Otoparktan çıkarken ses yapmayayım dedim. Sabahın körü dedim falan ama saati göstermek istiyorum. Saatimiz, feneri bir kapatayım hemen. Saatimiz 04.38. Ama pes etmek yok. Ne yapıyoruz? Büfem var benim bir tane. Oraya gidip oradan bir kahve alıp sonrasında yolumuza devam ediyoruz. Bir barana uğrayalım. Tekrar emniyet kemeri. Kamu spotu. Ay inşallah birinin tekeri falan patlamaz. Yerden topladım o kadar ama vallahi bilemiyorum. Hatta kendi tekerime de baktım altına girdi mi diye de. Umarım küfür falan yemem yarın siteden çıkan birisinden, herhangi birisinden. Bu arada gün doğumu sanırım 5'i 18 geçe, saat 4.38'de 39 oldu. Şu an çıkış yaptım. Ve size kısa bir sohbet edeyim. Bugün hiç uyumadım. Uykum gelmedi. Yani gerçekten hiç uykum gelmedi. Hatta bir ara uyur gibi olmuşum. Ama geri uyandım. Yarım saat bile uyumadım. Neden böyle oluyorum bilmiyorum. Sanırım iş yerim değişti benim. Önceden çok yoğun çalışıyordum. Şimdi daha hafif, ağır çalışıyor. Yani ağır hafif nasıl oluyor bilmiyorum da. Şu an of, burada kaza olmuş, çok kötü girmiş. Neyse, Allah'ım bütün şeyler üst üste, sakin gidiyoruz. Rolantide yolumuza bakıyoruz. Neyse, sohbetimize devam edelim. Şimdi çok yorulmuyorum ve aralarımda güzel oluyor. Şöyle söyleyeyim size. Yani 2-3 gün dinlenebiliyorum. Böyle olunca da Bayağı bir boş zamanım kalmış oluyor ve yorulmuyorum. Spora başlamam lazım aslında ama başlamadım daha. Biraz vücudumun yorulması falan gerekiyor. Uykumu da çok güzel alıyorum. Bazen çok uyuyorum, bazen hiç uyumuyorum. İnanın ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Ve bugün saat 1 gibi falan uyandım. Uyandığımda da neden uyandım biliyor musunuz? Sivrisinekler yemiş beni. Elektrikli likitler vardı, taktım. Bir baktım direkt ona bitmiş yani, dedim anladım bitmiş bu yani. <laughs> Direkt gidip baktım ve gerçekten işe yarıyor sivrisineklere karşı. Ne yapacağız? Bugün de ya Özdil'e ya da bir Migros'a uğrayıp oradan bir sıvı likit alacağız. 2 tane alacağım. Salona da takacağım. Yatak odama da. Çünkü sinek ısırığı çok kötü bir şey ya. Kabarcık kabarcık oluyor böyle. Bir de beni çok seviyorlar herhalde, anlamıyorum yani. Her yer kapkaranlık ama birden gün doğumu olacak. Sizi sahilde açıyorum tekrar. Ama ondan önce bir büfeye uğrayalım. Durduğum bölge biraz sıkıntılı bir bölge. Ve şu an saat erken olmasına rağmen hala yollarda araba var. Ben her yeri açtım ışıkları falan, dışarıdan kabak gibi görünüyorum şu an ama insanlar bir yerlere gidiyor. Bu saatte mesai mi başlıyor acaba bilmiyorum ki. Ne söylüyordum ya, unuttum. Büfeye uğrayacağım ve oturduğum bölge hem sorunlu trafik açısından hem de sivrisinek açısından ilaçlıyorlar falan ama bol şey bir bölge, böyle sivrisinekli, sizi rahatsız edecek değişik bir bölge. Parfüm aldım mı ya? Onu da kontrol edeyim. Bu arada çok unutkanım. Tam çıkarken bugünü vloglayayım diye çıktım. Bir baktım kamerayı almamışım. Aldığım kahveyi ilk asansörde çektim. Ne yaptım? Kırdım. Arabanın üstüne koydum. Unuttum. Allah sonumu hayretsin ne diyelim. Neyse büfeye geldik.
Gecelerde misin yoksa yok?
Yok kız. Şey isteyeceğim şimdi senden.
Söyle.
Video çekiyorum YouTube.
Tamam, güzel.
Dedim ki büfeme uğrayayım, her zamanki büfeme. Beni özlemiştir dedim.
Şüphesiz.
<laughs> Neyse. Şey diyeceğim, büyük bardağın var mı? Bana kahve yapsana, yolda içeceğim. Ben kahve yaptım, kavanozda koydum arabanın üstüne.
Bardağımı geri getirecek misin?
Götüreceğim.
Tamam. Ben senden 20 lira bardak parası da keseyim.
Oha.
Getirdiğin zaman 20 liranı veririm depozito olarak.
Ne diyeceğim? Ne yaptım biliyor musun? Kahve yaptım kavanozda götüreyim diye. Kapattım ağzını, arabanın üstüne koydum. Gelirken yani daha doğrusu arabaya binerken almayı unutmuşum. Bir döndüm şak diye kırıldı, devrildi, topladım sonra.
Allah Allah. Onun nazarın olsun.
Amin amin.
Üç bir de mi?
Üçü ve... Yok hayır, gold.
Sütlü köpüklü mü?
Hayır hayır, gold.
Gold.
Sade, sek kahve. Vardı sizde.
Şundan değil mi?
Evet evet o. 2 tane atsana ondan. Ya fincan bardağı değil, böyle büyük plastik bardak falan bir şey yok mu?
Ha var Arda.
Plastik dediğim o senin günlük kullandıklarından değil. <laughs> Olur. Ben onu arabaya nasıl koyayım ya?
Oğlum sen o Sabah nöbet yok mu?
Yok kız yani boş. Uyuyamadım. Bugün hiç uyuyamadım biliyor musun? Ya sorun değil o. Hiç uyuyamadım ve sinir oldum. Ben de kalkayım güneşin doğuşunu izlemeye gideyim dedim. Kahve yaptım, o da yalan oldu.
O zaman sen incinmişsin. Başka bir şey var mı?
<laughs> Ne incinmesi ya?
<laughs>
Yorulmuyorum o yüzden. Yok hayır.
Nereye kadar doldurmam lazım?
Nereye kadar koysun?
Dudak payı kalsın.
Afrika dudak payı bırak ona. Onun dudakları biraz büyük. Evet.
Kafana göre doldur hadi.
Ya hadi oğlum ya.
Ölçü alıyor lan.
Dolaza bak ya. Biri dolaz biri çarptı.
Bu büfede her zaman kazıklanıyorum. Değil mi?
Ben öyle düşünmüyorum.
Bence de ya. Bana indirim yapıyorsunuz.
Biz emeğimizin karşılığını alıyoruz.
Kesinlikle. Tebrik ediyorum sizi. Yok be, seviyorum sizi. İçerim biraz.
Oğlum sen benim gibi kibar esnaf nereden bulacaksın? He? Onu söyle bana bu saatte.
Bu saatte.
Sen.
Yandakine bakayım mı bir de? <laughs> Neyse bunun üstüne su koyar koyar içerim artık.
Onu ne bir şey olmaz.
Vlog çekiyorum dedim. Hakan Bey biraz şey yaptı, canlandı, rol kesti size.
Ben. Tövbe de.
Gold kahvemi aldım, ben gidiyorum. Nerede, canlı yayında mıydım?
YouTube'da.
Yok ya, ben YouTube'da da canlı yayın var ama ben YouTube'a normal bir video atacağım.
Yani bir gün ne yaptığını, bir gün ne yaptığını paylaşıyorsun yani.
Aynen, bir gün ne yaptığımı paylaşacağım. Şu an bir gün.
Oğlum boş boş geziyorsun.
<laughs>
Mekanlarda olman lazım senin.
Yok abi, mekan olayını bıraktık. Gece olaylarını bıraktık.
Ama şu anda sen en lüks şeyi yapıyorsun biliyorsun değil mi?
O yüzden yorulmuyorum, uykum gelmiyor.
Herkes arabayla gezemiyor.
Sonra biz de nasıl benzin koyuyoruz?
Hiç onu diyeyim ben sana.
Yapacak bir şey yok. Hadi ben gidiyorum. Oranın ışığı iyiymiş ya. Bu ne biçim bir kalp oldu. <laughs> Bu sefer kahvemi alayım, dökmeyeyim. Bu sefer kapıyı açarken dökeceğiz. Bir kavanoz kahvem kırıldı. Hakan da bana gülüyor şu an. Şu an pet bardakta kahve içiyorum. İki tane şey koyduk. Ne koyduk ya? Gold. Gold'u çok seviyorum. Nescafe Gold'u. Ve gidiyoruz. Adamın tabelasını da alıyordum az daha. Let's go Konyaaltı. Bu aksilikler birbirini böyle ne bileyim götürüyor ediyor falan ama olsun, pozitifiz, sıkıntı yok. Yamulmuşsunuz ya. Neden beni bırakıp yamulmuşsunuz? Yeşil yandı. Ben kaçar. Dikkatli olmak gerekiyor çünkü buranın halkı hiç güzel araba kullanmıyor. 4:50 olmuş. Aman tanrım, 15 geçe şey olacak. Ne olacak? 15 mi 18 geçe gün doğumu olacak. Ve ben 20 geçe falan mı çıkmışım? 30 geçe mi hatırlamıyorum. Siz biliyorsunuz. Zaman çok çabuk geçiyor. Bana diyor ki YouTube'da canlı yayın mı açtın? Yok dedim ya. Bu saatte kim izler açsam da. Neyse, yollar güzel, sakin ama çevre yolu yoğun oluyor.
Camlarımızı kapatalım, geldik. İniyoruz şimdi. Çok köpek falan var. Köpekleri seviyorum ama umarım saldırmazlar, korkuyorum. Midyeciler falan dolaşıyor. Midye almak için nakit para alabilirim yanıma. Bu durum beni üzdü şu an. Farları açık unutmuşum. Sandalyemi alıyorum. Burada çadırım var. Ivır zıvır her şeyim var. Çok kötü. Sırtlanıyoruz. Çantamızı da alıyoruz. Alarmım çalıyor. Şöyle bir sıkıntı var. Bugünü gün doğumu izleyerek değerlendiririm diye düşünmüştüm ama zaten hiç uyuyamadığım için direkt geldim. Oo, çok güzel görünüyor ışıkta. Telefonum nerede acaba? Ha, şurada. Saat 5'i 10 geçiyor. Şöyle bir turuncu ceketim var. Onu da aldım. Kamp sandalyem, çantam. Sandalyeyi görünce birisi geliyor sandım. Kalan kahvemi de içiyorum. Koluma döktüm. Gün birazdan doğacak.
Ya şu gün doğumunda var ya, beni nelerle uğraştırdın. Konyaaltı'na rezil oldum. Dayı bir ateş bulaydınız da ben.
Sahildeyiz. İniyorum. Bu arada birisiyle gelmeyi sevmiyorum. Çünkü ne zaman birisiyle gelsem bilmiyorum, mutlu olmuyorlar. Benim zevk aldığım şeylerden onlar zevk almadığı için ben de onlara çok uymak istemiyorum şahsen. Işık çok güzel görünüyor. Ve gün doğmak üzere. Hazır mıyız? Çok heyecanlı. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Ve plajda insanlar uyuyor. Çantamda ne var videosu yapabiliriz kısaca. Arkamdaki insanlar da bana bakıyor, bu ne yapıyor falan diye. Umurumda değil. Gelirken 1,5 litre su aldım. Arabadaki ıslak mendili aldım çünkü birazdan gözlerim akacak. Onun dışında telefonumun kabı var. Yedek çamaşırlarım var. Bir tane daha üst falan. Ve biraz daha vakit geçirirsem diye bir kitap getirdim okumak için. Bu Gör Beni'yi bitireyim artık. Bu arada poşetin içine koydum, çok yıpranıyor. Çantamda ben her şeyi çok hor kullanıyorum. Bir tane yanlışlıkla almış olduğum tripod var. Neyse, bundan memnun kaldım. İade etmeyeceğim. İade etmeyi düşünmüyorum.
Bir tane deodorant. Bir tane parfüm. Oo, çok güzel. Bunun kokusuna bayılıyorum. Bu Avon'un Today'i bildiğiniz çiçek kokuyor. Şöyle önüme alayım. Onun dışında vitaminlerimi getirdim. Her gün alıyorum. Sabahları denizde olduğum için bu aldığım 1,5 litrelik suyla içiyorum. Bir tane daha tripod var. Bunu zamanında A101'den BİM'den mi ne almıştım. Çok saçma bir tripod ve çok kalitesiz. Limon var. <laughs> Kolajenimi getirdim yine. Bunu da içeceğiz. Güneş yağlarım var. Bir tane daha olması lazımdı. Yedeklemiş olmam lazım. Evimin anahtarı ve Urban Care'in saç bakım yağı. Bu çok güzel. Onun dışında yüzüm için ayrı bir krem. Sahilde çok kullandığım için tokalar. Birazdan güneş doğacak. Burada hava çok güzel ve nemli. Bikinimi de içime giydim. Birazdan sulara dalacağız. Evet, bir diğeri de şu. Nivea'nın bir çift çorap falan. <laughs> Bir tane de yine toka. Bir de sahilde müzik dinlemeyi çok seviyorum. Kulaklığımı getirdim. Bir tane bu bakır saça makyajsız hiç olmuyor. Şunu bir düzelteyim. O yüzden ruj getirdim. Kullanırım diye. Yine arabamın yedek anahtarları çantamın içinde dolanıyor. Çok kötü. Ve telefonu. Saat 5'i 20 geçiyor. Çantamda ne buldum? Bunu ben Mardin'den yok. Nereden çalmıştım? Bir Harran'dan çaldım. Şöyle bir şey. Evet, bunu takarak devam edeyim. Saçımı da açayım. Çok tatlı oldu ya. Bayıldım. Bunu neden daha önce takmadım? Harran'da evler var, biliyor musunuz bilmiyorum. Eski evler. Orada kıyafet falan giyiyorsunuz. Böyle aksesuarlar var. Adama çalabilir miyim dedim. Çalabilirsin tabii dedim. Bunda hatta Instagram'da hikayesi var. Bir tane arvelesi Majestic'ten oluşan ağrı kesici. Neyse, bugün 1,5 litre suyu yine içeceğiz. Sonrasında günümüze devam edeceğiz. Bu saatte bile denize girenler var. Boşalttıklarımı geri koyayım. Bu tripodu gerçekten beğendim. Ya su sesini duyuyor musunuz? Çok güzel değil mi ya? Harika. Birkaç fotoğraf çekinmem lazım bugün. Şimdi size biraz böyle muhabbet edeyim. Ben genelde tek takılmayı çok seviyorum. Sesim geliyordur umarım. Birileriyle bir yerlere gitmeyi sevmiyorum. Oh, biraz su içeyim önce.
Ben genelde tek takılıyorum. Kimseyle bir yerlere gitmeyi sevmiyorum. Özellikle kızlarla takılmaktan nefret ediyorum. Çünkü kızlarla bir yere gittiğimde, bunu sonraki vloglarımda anlatırım, ben rahatsız oluyorum. Erkeklerle gittiğimde keyif alıyorum evet, ama her erkek arkadaşımla, normal arkadaşlarımla da takılamıyorum. Artık belli bir yaşa geçtiğim için hepsi evlenmiş falan oluyorlar. Onların da sürekli zamanları olmuyor. Ve çok samimi olduğum arkadaşlarımın da hepsi şu an uzaktalar. Saat 5:23 olmuş. Gün doğumu kaçtaydı ona bakacağım. Ona göre sizi ayarlayacağım. Şu denizin sesi huzuru yok mu ya? Beni çok rahatlatıyor. İş çıkışları çok gergin olduğumda falan geliyorum direkt sabah erkenden giriyorum. Öğlene kadar böyle canım sıkılana kadar duruyorum. Sonra günüme devam ediyorum. Ay bugün o kadar mutluyum ki sizi vloglamaya karar verdim. İyi ki vermişim. Ceket almıştım yanıma. Şöyle turuncu bir ceketim var. Size kombin videosu yapayım mı? Şöyle bir ceketim var. Buna da bayılıyorum. Bunun sarısını da almıştım ama tabii ki bu saçlı olmadı. O zamanlar siyah saçlıydım. Kullanmama gerek kalmayacak. Sakızım. Aman tanrım. Sakız. Bir de ben böyle takı tokalar, koluma, bacağıma, orama burama bir şeyler takmaya bayılıyorum. Halhalım falan da var. Göbeğimde piercing var. Her yerimde bir şey var. Kulaklarımı söylemeye gerek yok. Tripodumu unutmuşum. Arabaya tekrar geldim ve havlumu unutmuşum. Of, havlumu da alacağım. Tripodum. Kapı da üstüme geliyor. Ve havlum. Arabanın yedek anahtarıyla açtım. Uf, orijinalini bulamadım. Yapacak bir şey yok. Sabah erken ama millet güneşin doğuşunu izlemeye gelmiş. Çok güzel. Sallanıyor musunuz ya? Kolumda çanta da var. Şimdi çantayı da orada bırakıp gelemedim. Çünkü tek olduğum için. Ama sandalyemi falan bıraktım yani. Saçlarım çok güzel görünmüyor mu? Bayıldım. Ama birkaç gün sonra kestireceğim. Neden bilmiyorum ama kestirme perileri geldi bana. Ay çok güzel, çok eğlenceli. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu, palmiyeli yolu yalnız mı yürüyecektim? Harbi yalnız yürüyecekmişiz. Yapacak bir şey yok. Kimse bizi hak etmiyorsa yol veririz. Şimdi kumda yürüme faslı var ve bu beni çok yoruyor. Gün doğmaya başladı. Gün doğmaya başladı. Çok güzel.
Biraz daha çıktı. Harika.